Eskişehir'e, Sivrihisar'a konsere gidiyorduk. İşte uçaktan indikten sonra böyle minik minik bir karın ağrısı başladı. Bursa civarında e, bir hastaneye mutlaka dedim gösterelim çünkü bu önemli bir şeye benziyor. Bunun bir apandist olduğu ortaya çıktı. Belki hani e, ben birazcık menfi davrandım. Doktorumuz hayır burada olman lazım ama eğer İstanbul'u istiyorsan serumu takacağız. E, ağrı kesicilerle birlikte seni İstanbul'a göndereceğiz ama o riski ben alamam. Bir imza atman gerekti dediler. Biz de o riski alarak İstanbul'a geldik. Sonra ameliyatı oldum. Apandistim böyle yüzde yirmisi yüzde otuzu böyle patlamıştı. Etrafa birazcık yayılmış. O yüzden normalde işte bir yarım saat otuz beş dakika sürmesi gereken ameliyat biraz daha uzun sürdü. Biraz böyle kendime gelip hani evde böyle hasta hasta yatmaktansa burada gelip sizlerle birlikte olmak istedim. O yüzden hani bu sabahki durumuma da baktım. Çok şükür e, iyiyim.